Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle... Ay konuşamadım. Bu videoda sizlerle Ice Scream 5 oynayacağız arkadaşlar. Yeni gördüm Ice Scream 5'i. Yeni çıkmış sanırım. Daha ben Ice Scream 5'imin şokun üzerine atamadan 6'nın çıktığını gördüm. İlerleyen videolarda onu da oynayacağız. Ben daha önce bu oyunu hiç oynamadım. Yeni gördüm. O yüzden bu videoda bir Ghost mode'da oynayalım. Öbür videolarda oyunu bitirmeye çalışırız. Önce bir anlayalım değil mi? Play deyip baş. Reklamlar peşimi bırakmıyor. Yürü git ablacım, yürü git. Play deyip başlıyoruz. Rahatsız etmeyi alıyorum, hala reklam geliyor ya. Ben daha ne yapayım? Hen hen hen. Evet başladık. Ice Scream'imiz burada. Rod. Ay, Ice Scream'imiz burada nereden çıktı lan? Rod burada. Bu aralar biraz dengesizim. <laughs> Saçmalıyorum. O ne be? Biri merdivenlerden aşağı mı yuvarlanıyor? Boruların içinden geçiyor. He çocuğu borularla buraya getirdi. Çocuk hasta mı lan? Özürlü gibi. Find a way to community bilmem ne. Bir tane bilmem ne. Evet. Geldik Sünen Zart dediği yere. Ben burada ne yapacağım? Acaba. Şu ne? Bu arada oyunu daha önce hiç oynamadım. Aa, kapı açık. Ne tesadüf. Evet, kilitli. Burada ne var? Ne diyor? 3 bilmem nesi. İngilizcem kıt. Anlamıyorum. Ay, biri var orada. Yani Junior. Böyle benim az önce geldiğim yer. Bu arada oyun bayağı karışık. Yani bir sürü yer, bir sürü oda var. Kayboldum galiba. Sevesim geliyor sevesim. Bu nereye? Merdiven. Çıkmazsak olur mu? Olmaz. Çıkıyoruz.
Evet. Nereye geldim acaba yine? Çok saçma bir yere geldim. Kim bilir. Kapı açılmıyor. Rahibenin yeri gibi olmamış mı bura? Oo, burada bir yer daha var. Bura benim geldiğim yer mi? Açıl. Şunları açmak istemiyorum ya. 2 saat teker teker. Salak gibi. Bu ne ya? Kapalı. Ay. Senin Allah belanı versin. Yürü git. Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim ya. Bir saniye arkadaşlar. Bir gün şu Play Store'u şikayet edeceğim. Oyunun ortasında reklam geliyor diye. Vallahi kafayı yedirtecekler bana ya. Ay. Zart diye reklamı soktu. İçine etti videomun. Her neyse. Ne oldu? Ha, ne yaptım ben buraya? Bir şey yaptım. Resim yeteneğimi kullanıp silah çizdim. Silahın parçalarını mı toplayacağım? Öyle bir şey mi var? Evet, bayılırım düğmelerle oynamaya. Bu ne? Evet, bir şey anlamıyorum. Aşağı inelim. Bayağı karışık bir yer yalnız bura var ya. Sürekli aynı yerleri geziyormuşum gibime geliyor. Ben buradan nasıl çıkacağım? Buradan mı? Evet, buradan. Hop diye aşağı atladım valla. Evet, heh. Oyun bayağı karışık bu arada. Ben bu küçük abi beni niye görmüyor? Sonra hatırladım ki Ghost modda oynuyordum. Ben buradan geçtim mi? Ay, aynı yerlerde dolanıyorum ya. Üf, bura nere? Kayboldum yemin ederim. Aç. Kapıyı aç. Vallahi kayboldum. Lan nereden gideceğiz? Çekil be. Bit kadar boyuyla. Yolumu kesiyor. Heh.
Ben buraya geldim. Öf. Bak şimdi vuracağım he. Allah'ım, uçak modunu da açıyorum. Rahatsız etmeyi açıyorum. Wi-Fi'yi kapatıyorum. Yine reklam geliyor. Yine reklam geliyor ya. Oo, ne buldum. Evet, girelim bakalım. Bu ne? Ay. Oo, ne buldum. Kapıyı ört. Heh. Evet, yine saçma sapan bir yere geldik. Bu ne? Ne yazacağım? Error. Yazdım. <laughs> Ha, birini arıyorum. Ay, beni gördü kameradan. Yılan. Ne oldu ya? Rod görmedi mi beni? Aa, vallahi silah buldum. Hehehehe. Sen şurada bir dur. Bu ne? Tekrar arayalım. Ay, ben yine buraya geldim. Ben oraya geri gitmek istiyorum. Beni yine ara. Tamam, anladık. Burada kameralar var. Mı? Şunu ver bana sen. Evet. Aa, burası şey, Ice Scream 4'teki yer. Evet, Ice Scream 4'teki bu. Hatta şurada bir yarık vardı. Şurada mı ne, bir hayvan gibi bir şey oturuyordu, uyuyordu. Ha, bu kapı, bu ora mı? Ha, bunun devamı, anladım. O yüzden Ice Scream 5, Ice Scream 6 arda arda geldi. Devamı, anladım. Tamam, ben bunu ne yapacağım şimdi o zaman? Tamam, buldum o zaman, dur. Dur dur. Cızır deyip durma ya. Üf. Ay, açılmıyor. Bakın burak, hatta şu kafeslerden en sonuncudaki kapalı kaldığımız yer. Evet, tamam, biz bu silahı şimdi götürüp şeye koyacağız. O bunun yerini gördüğümüz yere koyacağız diye düşünüyorum. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Tamam, uzatma. Silahım nerede? Silah almadım mı ben?
Silah alamıyoruz. Anladım. Bir kod falan mı bulacağız? Şu bilgisayara yazacağız. Buralarda birazcık daha gezinelim. Dur dur, oralarda bir şey var. Hissedebiliyorum. Yalnız burası çok karışık bir yer. Başım döndü. Anladım. Bir minik çözdük sanki ha. Bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Bu ne ya? Şimdi bilen var mı arkadaşlar? Ne yapsam ki ben bunu? Ne işe yarar bu? Anlamadım ki. Önemli bir şey misin? Üf, dur hele orada. Bunun başka yeri yok mu ya? Sürekli aynı yerdeyim. Buradan geçtik zaten biz. Şuradan girdim mi ben hiç? Bura nere? Dönüp dolaşıp aynı yere geliyor ya. Öf. Alttan geçtim. Alttan da geçemiyorum. Bu ne? Boruları tamir mi etmem lazım? Ne yapacağımı da bir bilsem. Bu ne? Bir şey değil. Üstteki şey ne? Onu merak ettim de. Şu nereye gidiyor? Mal gibi dolaşıyor bunlar. Şuraya bir girsem var ya. Açılmıyor. Burada bir şeyler var kesin. Doğru, orada bir şey var. Bir dakika, mavi kablo nereye gidiyor? Oradan geliyor. Şöyle. Burayı açmak için böyle kablolarımı keseceğiz. Öyle bir şey mi yapacağız acaba? Maviye bir şey mi bağlayacağız? Fırlattığım şeyi buraya mı getireceğim acaba? Slot. Slot ne ya? İngilizcem öyle bir kıt ki. Nerede kal? Evet, ayvayı yedik. Ben o şeyi nereye fırlatmıştım? Ara dur. Her yer zaten birbirine benziyor. Ayvayı yedik.
Ay vallahi kafayı yiyeceğim ya. Şuradan geçtim mi ben? Döndüm dolaştım yine aynı yere geldim. Buradan girmeyeceğim. Şöyle gidelim. Sonra geçtim. Ay fenalık geldi. Şu üstte bir daha bir çıkalım hele, belki bir şey vardır. Tam bakamamışımdır. Amaç ne onu bir bilsem. Ne ya? Üf. Dünya kadar gereksiz şey var. Bir şey var. Mavi. Buzdolabı var. Buraya nereye gidiyor? Açılmıyor ki bura. Nasıl gireceğim? Ne oldu? Bir şey yaptım ama ne yaptım? Ne yaptığımı bilsem her şey güzel olacak. K yazıyor. K ne ya? Kapını kes. <laughs> Allah aşkına. Dolaplar da süs diye var. İçinde hiçbir şey yok. Evet, ne tür saçma bir yere geldik kim bilir. Evet, en azından farklı bir yere geldik değil mi? Ay nahlet gelsin, yine aynı yere gelmişiz. Tuvalet en sevdiğim yer. Havalandırma var. Biz havalandırmanın adamıyız. Evet. Güzel. Baka soktum. Harikayım ya. Mükemmelim ya. Öf öf. Açılmıyor. Şaşardım açılsa zaten. Burada açılmıyor. Çekmece var. İçi tabii ki de boş. Ay. Yüreğim ağzıma geldi. Allah cezanı vere.
Bir şey diyeyim mi? Mal gibi etrafta dolanıp duruyoruz. Yaptığımız hiçbir şey yok. De bilsem ne yaptığımı ona göre yapacağım da. Bilmiyorum. Aynı yere geldik. Kapalı olma ya. O ne? Bir şey gördüm. O ne? Yedim mi ben onu? Vallahi yedim. Ne yedim? Zehirlenmeyelim. Her haltı da yeme. Midesiz. Şu ne ya? Üf. Bu ne orada öyle? Buzdolabı var. Ay ay. Ne? Vana. Dünya kadar musluk var. Ben nereden bileyim bu hangisine? Kırmızı olana göre kırmızıya. Ama şöyle bir sıkıntı var ki vanaların nerede olduğunu hatırlamıyorum. Ben az önce burada değil miydim zaten? Aynı yere çıkıyormuş. Niye söylemiyorsunuz? Evet. Vanalar neredeydi? Neyse ben dolanır dolanır bulurum yine. Elbette eşek gibi dolanacağım yine. Üf. Ben buradan daha önce girmedim. İşte bir şeyler var. Etti 2. İkinciyi de yedik. Bakalım. Basamıyorum bunları. Nahlet vanalar neredeydi? Vanalar sizi bir bulayım. Hele bir bulayım. Var ya. Elimden çekeceğiniz var. Buradan değil. Şimdi buradan mı buradan mı? Of.
Eşekten farkım yok. Yine aynı yere geldim. Öf. Lan şu vanalar nerede? Yok, buradan gitme. Dur. Şurada bir şey mi var? Cehennemin dibine gidin vanalar. Metal bar. Ne halta yarar? Her şeyi buldum burada. Allah'ım sabır ver ya. Ne kadar zor bu oyun. Vanaları bulursam var ya. Kötü şeyler olacak. Ha, buldum. Evet. Bu ne? Tam tahmin ettiğim gibi buraya giriyormuş. Mavi yeşil bulmamız gerekiyor. Biraz zor buluruz. Bir vana için 2 saattir dönüp dolanıyorum. Unutmayalım bari bunun yerini. Nereden sonra? Tamam, unutmam. Burada bir şey yok. Üst kata tekrar çıkalım. Evet. Ben burayı açtım mı? Açılmıyor. Burayı açtım mı? Basılmıyor. Ne? Ne? Ne bu? Metal var diyor. Az önce gördüğümüz. Heh, tamam. Neredeydi bir de o? O da var. Of ya. Ben gene unuttum. Sakin. Sakin ol. Olabilirim. Burada değildi. Herhalde. Allah'ım sen sabır ver. Buradan mı giriyordum? Buradan geçiyorduk. Evet, buldum. Burada bir yerde. Masa vardı. Da masa nerede? Bunu taktım. Sonra nereye gittim? Ben geri mi gittim?
Lan çubuk nerede? Ben nereye bıraktım o çubuğu? Anam. Ay. Of ya. Kriz geçireceğim ha. Lan çubuk nerede? Ha, tamam buldum. Ay dalga geçiyorsun benimle. Merdivenin başındaymış. Allah'ım. Sınıyor musun ya Rabbim? 2 saattir dönüp dolaşıyorum. Ama gibi gözümün önüne bakmazsam. Missing here ne ya? Bir gene bakalım, belki o bulduğum küçük parçadır. Bu ne? Discard battery. Batarya bu. Da neyin bataryası? Neyse arkadaşlar, burada bırakalım çünkü daha fazla şey yapamıyorum. Videonun dakikası da çok uzun oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.